Evet Alper.
Evet abi.
Ee, Kayseri zorlu bir maç sonrası yendiniz. Üst sıralarda bir takım, güçlü bir takımdı.
Evet abi.
Neler söylemek istersin?
Abi dediğim gibi üst sıralarda bir takım. Ee, zorlu bir maç oldu ama kazanan takım biz olduk. Ee, hafta içi iyi çalıştık. Ee, Hüseyin hocam olsun, Mali hocam olsun, Gökhan hocam olsun iyi çalıştırdı bizi. Ee, sonunda galip olduk.
Evet, e, sen de tabii önemli bir pay sahibiydin. Gol fırsatları vermedin rakip forvetlere.
Evet abi. Ee, forvetler biraz zorladı, iyi ortalar geldi. Ee, ama yemedik gol. Ee, Allah'ın izniyle yemedik yani. Öyle.
Evet, bu hafta da Buca geliyor buraya. O da üst sıralarda. Sizin hedef takımlar arasında.
Evet abi, ilk maçımız biraz talihsiz oldu. Ee, penaltı yaptırdım. Ama e, bu maça iyi hazırlanıyoruz. Bugün start verdik. İnşallah yeneriz.